Ne soracaksan sor bakalım.
Ne dedin?
Casablanca her kimse kraliçesi çalışıyor. Sen niye yemiyorsun?
İştahım kaçtı.
Ne şüphe çeken bir olay oldu, ne de bombayı koyanı gördüm.
Teşkilat dizisinde yeni bir dönem başlıyor. Altay, Selen hakkında öğrendiklerinden sonra şüphelerini kesinleştirmek için onu sorguya çekecek. Selen'in kendini affettirmek adına ne söyleyeceği ise büyük merak konusu. Ancak görünen o ki, kraliçenin sonu Selen'in itiraflarıyla yaklaşacak. Çünkü Tufan ve kraliçe hakkında en fazla bilgiye sahip olanlardan biri de o. Öte yandan Ejder, Akif Başkan için bir operasyon düzenlenmesini istiyor ve bu görev Hamdi'ye düşecek. Ancak Hamdi'nin korkuları Ejder ile arasının açılmasına sebep olacak. Buna rağmen Hamdi'nin Ejder ile daha yakın çalışmaya başlaması muhtemel görünüyor. Monaco'daki operasyon sırasında kraliçeye yönelik yapılan hamlede Nesrin'in tehlikeye düşmesi herkesi şok edecek. Ancak her zamanki gibi Altay onu kurtarmayı başaracak. Altay, Selen'in kraliçeye çalıştığını öğrenince büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Bu durumu Erya da geç öğrenecek ve kardeşinin yaşadığı psikolojik baskı ve beyin yıkama sürecini anlamaya başlayacak. Heyecan dolu yeni gelişmeler için takipte kalın. Blast off.